Cumhurbaşkanımız kader olarak nitelendirdi. Fakat bazı vatandaşlarımız da bunun ihmal olduğunu öne sürüyorlar. Siz neler düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Bu bizim yaşadığımız ilk deprem değil. 99'da da yaşadık. 99'dan bu zamana gelinceye kadar arada da İzmir depremini yaşadık, değil mi? Elazığ sanıyorum.
Daha 2-3 ay önce Düzce'de deprem.
Düzce'de yaşadık. Tabii ki ihmaller var. Bu inkar edilemez. Her dönemde olmuştur. Bu dönemde de olmuştur. O dönemdeki ihmalleri ondan sonra dile getirip bu zamandaki ihmalleri dile getirmemek çok yanlış bir üslup, çok yanlış bir davranış. Ben buna anlam veremiyorum.
Peki niye ders çıkarmak yerine biz hala bunu kadere bağlıyoruz?
Çünkü şimdi şöyle bir şey. Ben askerliğimi inzibat olarak yaptım. İnzibatın 4 tane ana görevi vardır. Bunlardan bir tanesi, en önemlisi, önleyici zabıta görevi. Yani sen inzibat olarak devriyeye çıkarsın caddelere, çarşı iznine çıkan askerler taşkınlık yapmasınlar, disiplinsiz davranışlarda bulunmasınlar diye sen orada arzı endam edersin. O seni görür ve yanlış, yanlış yapmaz. Bu onu önlemektir. Sen serbest bırak, gizlen bir kenara, ondan sonra o taşkınlığı yapsın, ondan sonra onu önle, olmaz. Bu önleyici zabıta görevi ne kadar önemli bir şey. Aynısı tıpta da var. Koruyucu hekimlik. Neden? Hastalık gelmeden önce aşılarımızı vuruluruz, bir kısım tedbirler alırız, gıdalarımıza dikkat ederiz, yediğimize içtiğimize dikkat ederiz ve hastalanmamak için. Bu aynı şekil depremde de böyledir yani. Depremden önce yani yapılması gereken hareketler depremden sonra yapılıyorsa ve bunun adına fazilet deniyorsa kusura bakmasın, bunun adı fazilet değil, bunun adı rezalet. Çünkü neden? Bu binaların yıkılacağı belliydi.
Neden uzmanların sözü dinlenmedi?
Uzmanların sözü dinlenmiyor zaten hiçbir zaman yani bugüne kadar.
Ya Celal Şengör gibi bir uzman var mesela bizim. Yani inanılmaz bir deha.
Ya halk olarak biz de alışkınız. Yani şimdi biz musibet geldikten sonra aklımız başına geliyor. Yani maalesef öyle. Şimdi mesela dün sosyal medyada bir bayanın, kadının çektiği videoyu gördüm. Diyor biz oturduğumuz bina bu diyor. İnmiş bodrumuna kolonu gösteriyor. Kolon dökülmüş ya, sadece demirlerdir. Sadece demirlerin üzerinde duran bir bina. Bak demirlerin üzerinde duran bir bina ya bir tabut. Kirayı diyor 10 bin lira istiyorsun. Ama o insan hala da orada oturuyor ve o videoyu çekmiş oraya koymuş. Çık oradan. Yani depremin ne gün geleceğini biz bilmiyoruz mu? Biliyoruz mu yani? Bilmiyoruz. Allah'ın koyduğu kanunlar vardır. Bir buna kainattaki kanunlardır. Bunun adına şeriat-ı kevniye denir. Ondan sonra bir de şeriat tekviniye denir. Bir de şeriat-ı kevniye vardır. Allah'ın koyduğu kanun nedir? Deprem bir kanundur yani. Sel, yağmur yağması bir kanundur. Rüzgarın esmesi bir kanundur. Bunun şiddetini Şiddetine göre Allah insanlara akıl vermiş, beyin vermiş. Diyor ki mesela şu şiddetteki bir depreme karşı mühendislik hizmetleri var, değil mi? Mimarlık fakülteleri var, mühendislik fakülteleri var, inşaat mühendisleri var, mimarlarımız var. Şimdi bunlar diyor ki bu şiddetteki bir depreme böyle bir demir kullanırsan, 1 metreküp betonun içerisine şu kadar çimento koyarsan, şöyle bir sistem yaparsan, şuralara şu kolonları koyarsan, demir bağlantılarını şöyle şöyle yaparsan, hem böyle sarsıntıya karşı hem böyle sarsıntıya karşı bağlarsan bir şey olmaz. Şimdi sen Allah o kainata kanunları koymuş. Ondan sonra o koyduğu kanunlara karşı da sana o ilmi, o beyni vermiş Allah.
Ama dinleyen yok.
Ama dinleyen yok.
Peki sizin önümüzdeki örnek veriyorum, Allah korusun bir İstanbul depreminde güvenciniz var mı mesela? Benim devletim gelir beni kurtarır, göçük altında kalsam. Güvenciniz var mı?
Valla şu anki atmosferde değil. Değil ama yarın ne olur, bir kısım hakikaten bundan büyük bir ders çıkartırız. Yöneticilerimiz, idarecilerimiz ondan sonra yani aklını başına toplar. Bundan sonra ona göre bir şey verir. Şimdi mesela şu kadar bina yıkıldı. 10 bin kadar bina yıkıldı mı? Rakam olarak yaklaşık değil mi? 8 bin küsür.
Resmi rakamlar.
Yani 8 bin küsür falan diyor değil mi? Ama yani yıkılmamış, ayakta kalıp da yıkılmak üzere olan binalarla belki 10 bini de geçiyordur yani, değil mi? Oturulamayacak yani 10 bini geçiyordur.
Ya şeyleri hesaplarsak onu da araya koyalım.
Şimdi
Çekiçle test edip oturulabilir dediklerini sayarsak 50 bini de geçer.
tabii tabii yani şimdi bu kadar bir şey var yani, sen söyle, zayiat var. Şimdi bir tane aktivist bir kadın Sapanca'dan çıkmış, deprem bölgesine gitmiş, hatıralarını Twitter'da seri tweet olarak yayınladı. Bir tek aktif olarak görevinden istifa eden bu kızcağız oldu. Siz bir tane bürokratın, bir tane siyasinin, bir tane belediyede bu işlere imza atan kişinin istifa ettiğini duydunuz mu? Var mı? Suçlu kim abi?
Bilakis müteahhitleri bile kaçarken zor yakalandı.
Allah mı suçlu? Allah mı suçlu? Niye bir tane bir insanımız istifa etmez ya? Hiç mi vicdan azabı çekmezsin?
Çünkü istifa etmek onurlu bir şey.
Onurlu bir şey.
Çünkü onlarda onur yok.
Ya adam Osman Gazi Köprüsü'nde Japon mühendis bir hesap hatası yaptı. Kimse ölmedi. Adam kimse ölmemesine rağmen o mesuliyeti öyle idrak etmiş ki intihar etti. Ben intihara teşvik anlamında bunu söylemiyorum. Onların inançlarında onlar rahat intihar edebiliyorlar. Biz o kadar rahat intihar, ama intihar etme. İstifa et.
Hatanı kabul et.
Hatanı kabul et, intihar etme, istifa et.
Hatalarından ders çıkar.
Mesuliyetini ders çıkar, vicdan azabını, değil mi? Yani vicdan azabını sağlayalım.
Peki sizin gözlemlediğiniz kadarıyla bu deprem vatandaşların hükümete karşı olan tavrını, güvenini sarstı mı? Önümüzdeki seçimlerde iptal olur mu, olmaz mı? Ya da vatandaşın buna tepkisi ne olur?
Bunu da değerlendirirseniz.
Yani güven tabii ki sarsıldığını oradaki şeylerde görebiliyoruz yani. Bu sadece bugünkü hükümet için ben bunu söylemiyorum. 99 depremini de ben yaşadım. O zaman da mesela bir kısım gazetelerin şu anda asrın felaketi diyen gazetelerin, manşet atan gazetelerin devlet enkazın altında kaldı dediler mi? Dediler. Şimdi abi yani o zaman öyle bu zaman böyle olmaz. Yani biz her zamandaki iktidarda kim olursa olsun her zamanki hatayı görmemiz, söylememiz gerekir. Bu hiçbir zaman için devleti kötülemek anlamına gelmez. Oradaki devlet hepimiziz. Bütün kurumlarıyla ve halk olarak biz hepimiz devletiz. Ama o kurumlara bizim değil mi? Seçimlerle gönderdiğimiz siyasiler olduğu gibi değil mi? Yetiştirerek okullarda mezun olup o siyasilerin atadığı bürokratlar orada görev yapıyorlar. Bu suç işlediyse, bu bir yanlış yaptıysa onun hesabını vermeli. Tabii ki bu bence nasıl geçmişte o güveni sarstıysa bugün de güveni sarsmıştır. Yani mesela dün akşam büyük bir para yardımı toplandı değil mi?
Evet.
Büyük bir para yardımı toplandı. Moralim bozulmasın diye açıp canlı izlemedim. Nasıl olsa duyacağım bunu sosyal medyadan ve arkadaşlar söylüyor. Aa şu şu kadar vermiş, bu bu kadar vermiş. Aklı olan idareci, aklı olan yönetici, aklı olan aktivist bunu depremden evvel bu paraları toplar. Der ki biz bunca insanımız ölmesin, gelin bu binaları güçlendirmek için bu kadar paraya da gerek yoktu o zaman. Yıksaydık yapsaydık, şu an insanların oturduğu, öldüğü o binaları o zaman yıkıp yapsaydık, o zaman yıkıp yapsaydık, o zaman onları güçlendirseydik bu kadar insanımız ölmeyecekti. Ya bu ne kadar acı bir şey ya. Bu ne kadar acı bir şey ya. Biz nasıl bir Müslümanız ya? Ben buna anlam veremiyorum yani. Gerçekten anlam veremiyorum. Ondan sonra çıkıyoruz şu kadar milyar verdik. Ondan sonra ya nereden verdin? Kimden verdin? Devlet kurumları veriyor. Devlet kurumları. Veyahut da devlet kurumlarından ondan sonra ballı ihaleler alan insanlar çok büyük yardımlar yaparak benim gönlümü kazanmaya, beni kandıramazsın. Beni kandıramazsın. O zaten benim param. O zaten benden alınan benim param zaten o. Sen neyin havasını atıyorsun?
Ayrıca bağışlanan paraların da vergiden düşüleceği şu an söz konusu.
Ve ona da tamamında yerinde kullanılacağına inanmıyorum. Neden? Geçmişte olduğu gibi. Bakın savaşlarda savaşlar olduğu zaman savaşlarda savaş zenginleri ortaya çıkar. Bir de geçmiş tarihe bakın. Bak bugünü söylemiyorum sadece. Geçmişi de söylüyorum. Bugün söylediğim zaman vay işte sen böyle bir ortamda böyle bir şey söyle. Geçmişi de söylüyorum. Depremden sonra da deprem zenginleri türemiştir. Deprem zenginleri türemiştir. Bir kısım yardımlar organize ederek bir şeyler yaparaktan. Tabii bu şeyleri kullanan insanlar çıkacaktır. Şimdi abi 38 milyar dolar deprem vergisi toplandı mı? Nereye kullanıldı abi para?
Yola.
Yola koy. Bunu bakan söylüyor, ben söylemiyorum ki. Yola kullandık diyor.
Şimdi bu yani açık açık felaket geliyorum diyor ya. Açık açık felaket geliyorum diyor. Dün bir fotoğraf gördüm. 3 katlı bir ev Bağcılar'da. Adam üstüne böyle yanına böyle 4 kat çıkmış. Ama çok acayip bir görüntü ya. Bildiğin gibi değil. Yani bu evin yıkılmaması ya felaket geliyorum diyor. Yani biz ta tepeden tırnağa hepimiz hatalıyız ya. Hepimiz. Hepimiz. Gelecek yani. Gelecek. Gelecek, kalkamayız işte. İstanbul depremine hazır mıyız? Bence değiliz. Hangimiz tedbir aldık? Git birçoğumuzun ben dahil bir şişe su koymamışızdır yanımıza. Değil mi? Bir düdük koymamışızdır yanımıza. Bir deprem çantası koymamışızdır. Bazaların altını doldurmamışızdır. Yaşam üçgenleri oluşturmamışızdır. Bu bilinç nerede? Bu bilinç nerede?
Vallahi ben
Ya yürüyen merdivenlerden inerken sol tarafta duran insana sen bunu nasıl anlatacaksın yani? Ya durma diyorum, orası yürüme yeri, benim acelem var. Ya yürüyen merdivende yürünür mü diyor adam.
konuyu toparlayalım şimdilik. Tüm vatanımızın, milletimizin, herkesin başı sağ olsun.
Tabii ki.
Ülkemizin başı sağ olsun.
Tabii ki.
Çok acı kayıplar verdik.
Yani çok acı.
İnşallah bu sefer ders çıkartırız diyelim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben de depremde hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. O depremde yaralanan ondan sonra vatandaşlarımıza acil şifalar, acil şifalar diliyorum. Allah diyorum böyle bir bela musibeti bir daha bu ülkeye yaşatmasın, göstermesin. Ama dua ederken dua nedir? Bu kavli duadır bak. Bu kavli duadır. Ama bunun yanında fiili dua yapmazsan, tedbirini almazsan bu ellerini açıp dua etmenin hiçbir anlamı yoktur.
Sizce efendim bu kader midir yoksa ihmal midir? Bunu soruyoruz vatandaşa.
Kader olmadığını hepimiz biliyoruz yani. Yani bu ihmal de bugünün ihmali değil tabii. Geçmişten bugüne kadar gelen bir ihmal. Ha,
Cumhurbaşkanımız kader olarak nitelendirdi, o yüzden soruyorum.
yok, hani herkesin kendi değerlendirmeleri de benim daha söyleyeceğim daha önemli bir şey var.
Nedir efendim?
Bakın şimdi enkaz kaldırma çalışmaları başladı.
Evet.
Ve söylendiğine göre de bir Erciyes Dağı kadar enkaz çıkacak. Ama bu enkazın içerisinde enkaz altında kalan vatandaşların kıymetli metalleri olduğu gibi değerlendirilebilecek daha farklı metaller de var. Yani enkazı şimdi bu kadar büyük bir enkazı alıp da başka yerlere yığdığınızda farklı bir çevre felaketine neden oluyorsunuz. Yani normalde şimdi yapılması gereken belki de öncelikli şey, gördüğüm kadarıyla sabahki haberlerde bir başka yere yığıyorlar enkazları. Buralara hemen devletin bu taş ocakları ve kum ocaklarındaki gibi hemen bir ayrıştırma sistemi kurup yani enkazı değerlendirmeleri gerekiyor. İçerisinde varsa kıymetli metalleri vatandaşlara ulaştırmak ama bunun dışındaki demirdir, plastiktir ve diğer metallerdir, ağaçtır. Her türlü değerlendirilebilecek atık maddeleri de dönüşümde değerlendirmeleri lazım. Ve bundan kalacak en sondaki curufu da ne bileyim çimento yapımında, işte dolgularda, yol yapımlarında, kaldırım yapımlarında dolgu malzemesi olarak kullanabilirler. Ama bunu bu şekilde bir başka yere yığdığınızda Yeni bir çevre felaketi.
Yani şu anda sokak aralarında bile buraya moloz dökmek yasaktır diye iki çuvala laf ediliyorsa orada bir Erciyes Dağı kadar molozu.
Tabii. Yani buradaki yani geçmişin yaralarını sarmak ayrı bir şey ama önümüzdeki güncel bir problemimiz var. Moloz. Yani bu güncel problemin acilen çözülmesi gerekiyor.
Peki efendim, bu canlar sizce yitirilmeyebilir miydi? Mesela tedbirlerle, denetimlerle.
Bunun dünyadaki örnekleri var. Hani bir laf var ya, Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Yani benzer depremleri yaşayan ülkelerde bu kadar can kaybı yaşanmadığına göre demek ki önlenebiliyor.
Peki neden önlenmiyor?
Önlenmiyor çünkü biz biraz yok yok.
Yani 2 yıllık, 3 yıllık binalar yıkılıyor.
Ya bu doğu kültüründen kaynaklanıyor. Herkes bir kurnazlık peşinde çünkü. Yani ne
Ama müteahhitlerimizin çoğu Laz biliyorsun.
sırf müteahhitlerden de kaynaklanmıyor bu. <laughs> Tamam mı? Yani bu ta temel kazısından başlayıp binanın çatısına kadar yapım aşamasındaki her aşamada hem idari kadrolardan hem de fiilen çalışan kadrolardan kaynaklanıyor.
Doğu dedik ama.
Bu ülkenin bir gerçekliği.
Peki efendim, sizce bu durum yani şu an yaşanan felaket seçimi etkileyecek mi sizce?
Yani bu bir doğu kültürü.
Yani vatandaşın güveni sarsıldı mı sizce hükümete?
Eğer vatandaş bunu değerlendirirse %100 etkileyecektir. Yani değerlendirebilirsek vatandaş olarak etkilemesi gerekmez mi?
Gerek.
Evet. Teşekkür ederim.
Son olarak şunu sorayım. Şu an İstanbul'da yaşıyoruz. Siz de buradasınız herhalde.
Tabii.
Farz edelim ki Allah korusun bir İstanbul depremi yaşandı. Sizin devlete güveniniz var mı şu anda? Benim devletim gelir beni kurtarır.
Ya şimdi bakın, hemen bir geçmişten örnek alıp geleceğe bakalım. Yani ilk 48 saat dikkat ederseniz sahada pek kimse yoktu. Çok kıymetli 48 saat kaybedildi. Ondan sonra ancak 5. gün akşamı bir helikopter kaldırılıp köylere Hatay'dan yardım gönderildiğine dair bir haber çıktı. Ya hep dikkat ederseniz 10 il merkezinden ve büyük ilçelerden bahsediyoruz. Orada yüzlerce köy var. Herhangi bir köyden bir görüntü gördünüz mü? Yüzlerce köylü kendi kaderiyle baş başa bırakıldı. Kendi imkanlarıyla kurtarabildiklerini kurtardılar, kurtaramadıklarına peşinden rahmet okuduk.
Yani şu anda anlıyorum ki sizin herhangi bir güvenceniz yok.
Ya siz Bakırköy'den çıkın. Biraz daha kuzeye doğru gidin. Yıkıldığında giremeyeceğiniz binlerce ev var. Yani sokak olarak giremeyeceksiniz. Çünkü caddeleri yok, geniş sokakları yok, yolları yok. İki bina yıkıldığında kapanacaktır ve mümkün değil gidemeyeceksiniz. Bakırköy için de bazı bölgelerde böyle ama biraz daha kuzeye gidip baktığınızda yani durumun çok daha vahim olduğunu göreceksiniz yani.
Durum daha vahim. Teşekkür ediyorum değerlendirdiğiniz için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi akşamlar efendim.